İki otomobil bir de elektrikli bisiklet. Bursa'daki zincirleme kazada facianın eşiğinden dönüldü. Yola fırlayan cip bir otomobile çarptı. Savrulan araç da hemen yanındaki elektrikli bisikleti. Üzerindeki iki kişi mucize eseri hayatta.
Cip araca çarptı, araç elektrikli bisiklete. Zincirleme kazada altı kişi yaralandı. Bu anne ile oğlu da kazadan saniyelerle kurtuldu. Bursa'daki kazada yirmi dört yaşındaki sürücünün kullandığı cip caddeye çıkınca seyir halindeki araca yandan çarptı. Savrulan araç üstünde iki kişinin olduğu elektrikli bisiklete çarptı. Zincirleme kazada biri on bir yaşında çocuk, altı kişi yaralandı. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastanelere kaldırıldı. Sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi.